Tavuklarımızı yeni saldım. Şimdi saldım arkadaşlar. Kovayla yem getirmiştim. Koydum kovayı. Telefonu getireyim dedim. Tavukların yemi yemeye başlamışlar. Ben durdurmadım. Şöyle gördüğünüz gibi tavuklarımız burada. Şimdi arkadaşlar yemeklerine dökelim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir döndürelim. Evet arkadaşlar, benim kolla yumurta var mıymış? Horozumuz arkadaşlar. Şöyle tam kenardan. Hayır, olmaz. Yumurta var mı arkadaşlar? Coşkun, coşkun. Boşkunum. Kümes boş. Yumurta var ama. Şöyle yumurtayı görenler şöyle üstten de gözüküyor. Bir tane arkadaşlar. Tavuk şuraya yumurtluyor diyor. Folluk yapıyorum. Gidiyor gene oraya yaptı. Ben düşündüm palet koyayım. Gene işe yaramadı arkadaş. Şuraya gelmiş, buraya yumurtlamış içeride. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şu kapı tavuklarımızı tutmuyor. Sabahları arada tavukların kendisi çıkıyor. Şöyle. Ama iyi tutuyor. Anlayamadım. Evet arkadaşlar, sizlere bıldırcın kümesine gideceğiz. Sizlerle orada bir şeyler göstereceğim. Şöyle kapısını açalım. Bakın arkadaşlar, kirlisi koptu. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, gelin bıldırcın kümesine geçelim. Evet arkadaşlar, bıldırcınlarımız yok. Böyle üç tane bıldırcınımız var. Gördüğünüz gibi yok.
Neden yok diye sorarsanız bıldırcınların dokuzunu kestim. dokuzdan öbürleri <coughs> öldü arkadaşlar. Kötü haberim de bu. Şimdi sizlere kedimi göstereceğim. Geliyor. Bekleyelim burada. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Kedilerimizle. Kedilerimize bakalım. Görüyorsunuz. Doğru. Hala kapı örtme yeri var. Şurada delik var. Gel bakalım. Biz de. Gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok sevimli kendisi. Değil mi Pamuk? Sen? Dön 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 uçtu kedi. Haydi sen de git oraya. Gel kızım. Gel. Gel Hasan. Gel. Evet arkadaşlar, bu erkeğimiz. Güzel bir kedi. Ama biliyorsunuz, tüyünü yutarsanız direkt ciğerinize yapışıyor. Hadi bakayım sen de git kardeşim. Şimdi arkadaşlar bunlara bir yemek verelim sizlerle. Sadece tavuklar da olmasın. Ay aşkım. Evet arkadaşlar, gelin geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kedilerini yiyor. Çok tatlılar. Kedilerin en sevdiği şey sütlü ekmek. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Öbür videomda herkesle görüşmek üzere.